Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün de sizlerle bu gördüğünüz örgü modeli nasıl örülür onu paylaşmak istiyorum. Şöyle bakalım, bakın gerçekten çok güzel, çok şık duran bir örgü modeli. Bu açık renk olanı ben Alize Angora Gold'la ördüm. Çeyizlik yeleklerde çok güzel durur. Yapmak isteyen arkadaşlar için Alize'den de yaptım modeli. Bir de bebek örgülerinde nasıl duracağını görmeniz için bunu da bebe yünüyle çalıştım. Bakın bu da gerçekten çok güzel oldu. Hem bebek örgülerinde hem de çeyizlik yeleklerde bu modeli rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bakın her ikisinde de gerçekten çok güzel oldu. Şimdi dilerseniz vakit kaybetmeden modelimizin yapımına başlayalım. İlmeklerimizi atarak modelimize başlayacağız. Onun öncesinde bakın altına ben cilveli lastik yaptım. Yani fantazi lastik. Eğer bunun nasıl yapıldığını bilmiyorsanız kanalımda videosu mevcut. Oradan bakıp yapabilirsiniz. Açıklama kısmına cilveli lastiğin nasıl yapıldığının videosunun linkini bırakırım. Oradan direkt videoya gidip bakabilirsiniz. Şimdi ilmeklerimizi atarak başlıyoruz. Modelimiz on bir ilmek ve katlarından oluşuyor. Artı iki tane her bir başa kenar ilmeği bırakarak ilmek sayılarını ayarlayabilirsiniz. Bakalım iki, dört, altı, sekiz, dokuz, on, on bir. Bakın ilk on bir ilmeğimi attım. on bir, on bir olarak devam edeceğiz. Şimdi ikinci on bir ilmeğimi atıyorum. bir, iki, üç, dört. Bu şekilde toplam yirmi iki tane ilmek atacağım. Her iki başa da birer tane kenar ilmeği, yani yirmi dört tane ilmek atacağım. Şimdi bakın attığım ilmekleri hemen biraz lastik ördüm. Örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum ve devamındaki bütün ilmekleri düz olarak örüyorum. Bu modelimizin ilk sırasını oluşturuyor. Sıramın sonuna kadar ilmeklerimi düz olarak örüyorum.
İlk sıramızı bu şekilde düz örgü olarak tamamlayalım. Ön yüzde modelimizin ilk sırasını düz örgü olarak tamamladım. Şimdi çevirdim. Örgümüzün arka tarafına geçtiğimizde yine kenar ilmeğimi örmeden alarak başladım. Ve bütün ilmekleri ters olarak örüyorum. Bu da modelimizin ikinci sırası olmuş oluyor. Son kenar ilmeğime geldiğimde onu düz olarak örüp sıramı tamamlıyorum. Çevirdim. Tekrar örgümün ön yüzüne geçtiğimde bir sıra daha ön yüzde düz olarak örüyoruz. Arka tarafta da bir sıra yine bütün ilmekleri ters olarak örüp sıramızın başına örgümüzün ön yüzüne gelelim. Şimdi bakın, iki sıra ön yüzde düz, iki sıra da arka yüzde ters olarak ördük. Örgümüz bu aşamaya geldi. Şimdi ön yüzde modelimizin şu ajurlu olan kısmını yapmaya başlıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Devamındaki iki ilmeği ipim benden tarafta bakın. İki ilmeği ikisini birlikte şişime aldım ve ikisini birlikte ters olarak ördüm. Yine iki ilmeği ikisini birlikte, yine ikisini birlikte ters. Bir kez şişime ilmek doladım. Bir tane düz ördüm. Bir doladım. İkinci düzümü ördüm. Yine bir doladım. Üçüncü düzümü ördüm. Kenar ilmeğini aldık. İki ilmeği birlikte ters ördük. Yine iki ilmeği birlikte ters ördük. Bir doladık, bir düz ördük. Bir doladık, bir düz ördük. Bir doladık, bir düz ördük. En son buraya da bir kez ilmek doladım. Şimdi bakın, iki ilmeği birlikte aldım ve ters ördüm. İki ilmeği birlikte ters. Toplam dört sefer çift örüyoruz. Bakın burada. Bu şekilde. Yine en son iki ilmeği birlikte ördükten sonra bir doluyorum, bir düz örüyorum. Bir doluyorum, ikinci düzümü örüyorum. Bir doluyorum, üçüncü düzümü örüyorum. Üçüncü düzü ördükten sonra yine dolayıp iki ilmeği birlikte ters olarak örüyorum. İki ilmeği birlikte ters, kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamlıyorum. Hemen şöyle bakalım. Modelimizin ilk kurulum sırası bu şekilde. Çevirip arka tarafa geçtiğimizde kenar ilmeğimizi örmeden alıyoruz.
Doladığımız ilmekler dahil bakın bütün ilmekleri ters olarak örüyoruz. Modelimizin arka tarafı sürekli ters örülüyor. Son kenar ilmeğine kadar bütün ilmekleri ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz ördüm ve sıramı tamamladım. Örgümüzün arka tarafı. Çevirdim. Bakın modelimizin ön yüzden görüntüsü de bu şekilde. Şimdi tekrar modelin ön yüzde ikinci şu örnekli sırasını yapıyoruz. Kenar ilmeğimizi alıyoruz. Yine aynı işlemi yapacağız. Bakın sıradaki iki ilmeği birlikte ters örelim. Yine iki ilmeği birlikte ters örüyoruz. Bir önceki sırada yaptığımız işlem. Bir doluyoruz, bir düz. Doluyoruz, ikinci düz. Tekrar doluyoruz, üçüncü düz. Şöyle bakalım. bir, iki, üç tane düz ilmek ördüm. Doladım. Şimdi sıradaki iki ilmeği birlikte ters. iki ilmeği ters. Yine ilmeklerimi çift olarak ters örüyorum. Toplam dört sefer. bir, iki, üç. Şimdi bir tane daha yaptım. dört. Alt sırada da aynı işlemi yapmıştık. Son iki ilmeği birlikte topladıktan sonra bir doladım, bir düz ördüm. Doladım, ikinci düz ördüm, doladım, üçüncü düz ördüm. Tekrar ilmeğimi doladım ve şimdi ilmeklerimi çift örüyorum. Bir ters, ikisini birlikte ters. Kenar ilmeğimi de ördüm ve sıramı tamamladım. Bakın modelimizin görüntüsü bu şekilde. Modelimizi çevirip arka tarafa geçtiğimizde yine bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Attığımız ilmekler de dahil sıramın sonuna kadar ters örmeye devam ediyorum. Hemen bakalım. Bakın modelimiz de burada oluşmaya başladı. Şimdi alt tarafta yaptığımız gibi bir sıra ön yüzde bütün ilmekleri düz örüyorum. Her iki model arasına bu şekilde iki sıra ön yüzde düz, iki sırada arka yüzde ters olarak örüyoruz.
Şimdi iki sıra ön yüzde, iki sıra da arka yüzde ördüm. Geldim. Tekrar yeni modelin kurulumunu görelim birlikte. Kenar ilmeğimizi alıyoruz. Nasıl yapmıştık? Sıradaki iki ilmeği birlikte ters örüyoruz. Devamında yine sıradaki iki ilmeği birlikte ters örüyoruz. Buraya yarım bir örnek yapıyoruz. Bir dolayıp bir düz. Dolayıp ikinci düz, dolayıp üçüncü düz ilmeğimizi örüyoruz. Devamındaki ilmeği doladıktan sonra yine iki ilmeği birlikte ters örüyoruz. Toplam dört sefer çift örüyoruz. Bakın dört ilmeği çift olarak ördüm. Bir doladım, bir düz ördüm. Bir doladım, ikinci düz ilmeğimi ördüm. Bir doladım, üçüncü düz ilmeğimi ördüm. Tekrar bir ilmek doladım ve sıradaki iki ilmeği birlikte ters. Yine iki ilmeği birlikte ters. Kenar ilmeğimi de düz örerek sıramı tamamladım. Yeni modelimizin kurulumu da bu şekilde oluyor. Hemen ben ikinci modeli de tamamlayıp son duruş halini görmeniz için örüp dönüyorum. Şimdi bakın ikinci modeli de tamamladım. Modelimiz ilerledikçe bu şekli alıyor. Gördüğünüz gibi yapımı oldukça kolay. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Sizler de denersiniz. Yapmak isteyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.